Dostlar hepinize selamlar. Destan'daki Asas serimizin dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümü B D V ile açmak istedim. Bir B D V yapalım dedik. Bakalım nasıl geçecek. Ekstra bir aksiyon falan bir şey olursa e, ben gösteririm size. Şimdi arkadaş kola aldı. Oo, karşıda iyi sanki. Bakayım, evet, varıyorlar falanlar filanlar. Biz hala yetmiş dokuz, yüzde yetmiş üç. Bir deneyelim bakalım olduğu kadar. Bakalım duruma göre ne olur ne biter. Duruma göre haberdar ederim ben size. Dostlar selam tekrar. Rezil, iğrenç bir B D V'den sonra hemen mage kasmaya başladım. Şu an yirmi beş level, hemen seri seri görevlerini yapıyorum. Lin-, Lina'larını alacağım, yine basacağız. Basarken zaten kayda girerim, beraber basarız o itemleri. Şu an buradan devam ediyorum. Ee, akşama doğru da işte beşten sonra Asas'a tekrar girip görevlerini yapıp seksen olacağım bugün. Skill'lerini açtık, tozları aldık. Asas'ta skill'leri açtık. Sadece seksen olması kaldı. seksen olduktan sonra, kritiği açtıktan sonra da ufaktan itemleri dizmeye başlayacağım artık. Sonra hafif hafif farmlara başlayacağız. Ee, bu bölümde büyük ihtimal böyle X P kasmakla geçecek. Ondan bu bölümden sonraki bölümlerde artık farm, P K, etkinlikler gibi şeyler olmaya başlayacak. Şimdilik ben bu mage'i kasmaya devam ediyorum. Tekrar bilgi vereceğim. Dostlarım hepinize selamlar. Bankada basmış olduğumuz bir Destroyer ve Cleaver vardı artı yedi. Bunları artı sekiz deneyeceğimi söylemiştim. Tak, e, çarı taksiye bırakmıştım yetmiş üç levelken şu an yetmiş yedi, yüzde seksen beş. M S'lere girdiğim zaman büyük ihtimal yetmiş dokuz level olacağız. Ondan öncesinde hem üstümü boşaltmak adına hem de bunları denemek adına şöyle sizle beraber upgrade edelim dedim. Destroyer'ı hemen attık. Yandı. Sıra Cleaver'da. Cleaver'ımızı da gönderelim. Birinin item basmasını bekleyeceğim. Arkadaş artı sekize çitin kafalık bastı bak. Bizdeki battı. Yakar. Bakalım. Hadi. Basın abi bir şeyler. Bir şeyler basın abi. Lan. Bastı, yandı. Abi ilk defa şöyle bir şey deneyeceğim. Anvilimizi alıp gidelim abi.
Birinci slotta basacağım. Şu aşağıyı kapatayım. üç tane preview yapıp göndereceğim. bir, iki, üç ve basıp tohumumu atıyorum. Büyük ihtimal yandı. Bakalım abi. Evet. Yanmış. Sağlık olsun. F S'miz hala burada duruyor. F S'mizi de basacağız. Önce ben şu M S'lere girip M S'leri tamamlayayım. E, M S'leri göstermeyeceğim. Sadece en son droplarını gösteririm hepsinden çıktıktan sonra. Bütün mobları kese kese gideceğiz çünkü level alabilmek için. En son <clears throat> hepsini gösteririm. Sonra kayda kaldığımız yerden devam ederiz. Dostlar selam tekrar. M S'lere girdik. yedi tane M S vardı. altı tanesine girdik. altı tanesinden iki tane drop'umuz var sadece. Çöp drop. Bunları da gidip kırdıracağım şimdi. Çar yetmiş dokuz oldu. Ee, Destan'da arkadaşlar var. Taksi yapan Onur. Destan'da oynayan varsa bilir human olan. Ee, Esnant'ta paramının tamamı kendisindedir. Tavsiye de ediyorum. yetmiş üçte bıraktım. yetmiş dokuz aldım. Şu anda yüzde beş. Görevler olduğu gibi duruyor. Görevleri yapıp seksen olacağız. Ee, o süre zarfına kadar şimdi saat on iki elli beş B D V var. B D V'ye gireriz. Orada eğer güzel bir aksiyon olursa kayda alırım. Ee, şimdi gidip şu takıları bir kırdıralım. Mavi toz lazım. Daha skill'leri açmadık. Gidip skill'leri açacağız. Şöyle bir planım var. Onun için de bir yandan kayda girdim. O planı da anlatayım dedim. Şimdi e, premium'u yirmi dört günü var. Premium bitmeden yana bir tane mage açıp mage yetmiş dokuza kadar kasıp çift meteorlu, e, çift, çift novalı bir mage kasacağım. O mage'i kasacağım için de şöyle bir şey düşündüm. Hem mage ile farm atarken daha rahat olabilmesi için hem de bir süre idare edebilmesi için şuraya dual üç Shio yapacağım. Ee, onun dışında zaten bunun itemleri belli olacak. Ee, üç kok yapabilirsem e, iki veya üç P P. Iron set zaten olacak. Iron set'in dışında e, yapabilirsem eğer artı üç Judy yapabilirsem yine A O K bir şekilde ayarlamaya çalışacağız. E, şimdilik şunları ben kırdırayım. Buradan devam edelim. Planlar bu şekilde. Şu anda çar yetmiş dokuz görevleri yapmadım. Dediğim gibi B D V'ye falan girerim. Skill'leri açarız. Mavi toz gerektiren skill'leri açarız. Ondan sonra ben Mage'i ufaktan kasmaya başlarım. Mage'i kasarken de e, bilgisini veririm zaten. Orada da görselleri görürsünüz, kayıtta görürsünüz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Şunları kırdıralım kapatmadan önce. Tık buradan iki toz.
Buradan bir toz. Ulan bir tane skill bile karşılamadın ki be kardeşim. Evet dostlar, B D F'mize girdik. Bir P K dönecek ama bakalım nasıl bir P K dönecek. Eğer çok amşan bir aksiyon olursa kayda girelim tekrar. Şimdilik görüşmek üzere. Dostlar şimdi çarı kasmaya başladık. Çar kırk yedi oldu. Bankada artı beş olan linenlerin hepsini aldım. Rogue'de de yaptığımız, görev yaptığımız ve aldığımız linenler vardı. Şimdi bunları tek tek artı altıya göndereceğim. Bir altı set, bir tane artı altı set bankada duruyor. Şimdi bunları tek tek seriden artı altıya bir gönderelim abi önce. Bu geçti. Bu da geçti. Bakalım kaç tane sağlam kalacak. Kaç tane patates olacak. Artı yediye geçirdiğim an zaten bırakacağım. Artı sekize denemeyeceğim. Artı yedi olarak kullanacağım. H P basıp artı yedi olarak kullanacağım. Oo. Bayağı iyi gidiyoruz yalnız. Nazar değmesin. Değdi. Abi çok iyi. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on parça artı altımız var. Burada da bir beş parçamız vardı. Şimdi şunları da alalım. Şöyle. yedi, on dört, on beş.
Serkancığım, bu kurulumu yapa dursun.
Şuradan bir on dört tane daha. Abi maytap mı geçiyorsun? Bir tane var işte üzerinde. At abi şunları. Şu on dört tane alalım. Hadi bakalım. Artı altı olarak kalsın abi o. En azından basarız şimdi. H P basarız. dört tane. Şimdi H P School. Ver abi.
altı, altı, yedi, yedi. Güzel. Tamam. Şimdi sadece bot kaldı. Onu da iplemeyeceğim abi. Kalsın böyle. Hiç önemli değil. Şimdi ben bir pazara bakayım. Shio bakacağım. Ee, Dual Shio almaya çalışacağım. Bir piyasaya bakayım. Shio'yu alırken zaten tekrar kayda girelim. Dostlar selamlar hepinize. Mage'imiz altmış beş level oldu. İtemler hala olduğu gibi. iki parça artı altı, iki parça artı yedi, H P bir tane artı üç. Bu hala duruyor. Hiç umursamadım, bunu bıraktım. Eslant'ta görevleri yapıyorum şu anda. Ee, görevleri yapıyorum abi, yaparken de farm yapıyorum. İkisini de beraber götüreceğim. Bundan sonra işte Raven Harpy'ydi, Falcon'du, C V'ydi, Harpy'ydi. Kesebildiğim kadar tek başıma böyle bir şekilde kesip top top kesip ee, hem farm yapıp hem X P kasmaya çalışacağım. İkisini birlikte götüreceğim. Şu an D T C'deyim. D T C görevini yapıyorum. Aynı zamanda da sen nasıl ice yemedin lan? Hem görevi yapıyorum abi, hem de farmımı yapıyorum. İkisi birlikte. Güzel oluyor. Ee, yetmiş dokuza kasacağım bu çarı. yetmiş dokuza kasıp ölmeyek de şimdi konuşurken. Az önce öldüm zaten. Canım acıdı. Ee, Mage'de de çok iyi değilimdir gençler. Anlamışsınızdır zaten. Şöyle şu slotu keseyim. Bende de öyle bir şeylik var. Konuşurken kesemiyorum abi. Zaten iki tane kaldı. Hem görev yapayım, hem görev yaparken X P'mi kasıp farmımı yapayım. O yüzden bu şekilde devam ediyorum. Şimdi ilk, ilkini bitirdik D T C'nin mesela. Gidelim verelim ikinci şey, kes, e, ikinci serisini keselim. Konuşamadım da kilitlendim arkadaş. yirmi bir buçuk. Bir daha alalım abi. Neredesin abi? Neredesin abi? Tamam. Ondan sonra ufak tefek devam edeceğim görevleri yapmaya. ASAS yetmiş dokuz. Ee, onu da seksene, görevleri zaten olduğu gibi duruyor. Görevleri yaparken seksen olacağım. Bir süre bunda takılacağım. Ondan sonra bundan gelen parayla Asas'a hem seksene kasıp hem de itemlerini dizmeye başlayacağız yavaş yavaş. Artı iki Judy'sini aldım. Artı üç Dual Shio'yu aldım. Artık günlük görevlerini yapacağım. Mitril görevleri, bir mitrileri biriktirip, e, kırdırıp öyle bir şeyler yapmaya çalışacağız. Şimdilik ben burada devam. Onun dışında bir aksiyon olursa bilgilendirmiş olurum. Kolay gelsin hepinize şimdilik.
Dostlar dedim ki bir J R deneyeyim. J R'ye gireyim yetmiş dokuz levelde. Nasıl bir şey olur acaba? ikide girdim Destan ikide. Eygene Destan ikide girmişim. Karşı tarafta aynı bizim gibi geldi. Vallahi kilimi de aldım. Oyunumu da oynadım. Silver'larımı da aldım. İlk girdiğimiz J R'den win'le ayrıldık. İnşallah devam gelir. Dostlar J R'mizi aldık. Dedim bari J R'yi aldık. Şu shell'leri hemen aradan çıkartalım. Kırdıralım. F S satacağım. Şimdi hemen Bes'le başlayalım abi. Şöyle bir. Şöyle iki. Şöyle üç. Şimdi şunu bir gönderelim. Yaktık. Çok güzel. Artı dört. Abi artı beşe de güveniyorum. Umarım yakmam. Hadi ışıldat. Hadi ışıldat. Ne olur. Ya Allah canını almıyor ya. Yok abi yok, F S'den yana benim hiçbir şansım olmaz ya. Hiç mi şansım olmaz benim F S'den yana ya. Arkadaş bu nedir ya? Bu nedir vallahi, bu nedir ya? Battı balık yan gider ha. Yapıştıralım mı? Abi. bir M D iki de V B alıyorum. Yani bastı balık yan gider. Battı balık, bastı balık. Battık işte. Madem yakmışız abi. Şu busları hemen alan biri var mı? Kaçtan alıyorlar? Hemen verelim abi. Kaçtan alıyorsun canım? bir yedi yüz. Çok iyi fiyattan alıyorsun baba. Al. Al senin olsun. Şu M D ve V B'leri basalım abi.
Şuradan üç tane scroll'umuzu alalım. Lan arkadaş ya, moralim bozuldu yemin ediyorum ya. Evet, önce seni bir yakalım abi. Sonra M D'yi deneyelim. Yaktık. Şimdi V B'yi deniyoruz. Çok güzel V B geçti. Hadi sen de geçersen güzel kar. Yandı. Bir tane artı yedi V B'miz geçti en azından. Abi ne kadar alıyorlarmış V B'yi? sekiz M'den. Ne yapalım? Hemen verip bir parti daha deneyelim mi abi? Bakayım. dokuz yedi yüz elli diyor. Hemen bakıyoruz abi. Artı yedi V B alan başka var mı? Bu amcamız yedi M D alıyor. yedi M D alıyor. altı V B. Yok mu yedi V B alan kardeşimiz? Yok mu başka yedi V B alan kardeşimiz? altı mıydı bu? altı. Baba. Tamam. Şöyle yapıyoruz abi o zaman. yedi V B kalıyor. Biz yine kimden çekmiştik abi onu biz? Bundan çekmiştik değil mi? Abi iki V B daha çekiyoruz. Alıyoruz iki scroll'umuzu. Ya Allah diyoruz, basıyoruz abi. bir iki yaktık. Abi hemen üstüne sallıyorum. <laughs> Anvil anamızı ağlattın Anvil. Harbi anamızı ağlattın. Yemin ediyorum anamızı ağlattın. Olduğumuz yerde zarara sokuyor bizi imansız ya. Neredeydi ulan o artı yedi alan? Hah, buradaymış. sekiz M alıyor. Sanki daha yükseğe alan biri vardı ya. Ben mi yanlış gördüm? Allah Allah.
On eme satan da var. Arkadaş. İşte şeytan dürtüyor abi. Abi ya gideceğiz, ya batacağız ya çıkacağız. Hiç şey yapmayacağım. Hiç uğraşmayacağım. Hiçbirini satmakla da uğraşmayacağım. Geçerse geçer. Şuradan beş M alalım. Basacağımız herhangi bir şey var mı bankada? Kalmadı. Abi. Sen şurada dur. Sen şurada dur. Sen şuradan bana üç tane scroll ver. Sen de bana bir tane bus ver. Yok mu lan yakmalık satan? Bu kadar da pahalıya konmaz be kardeşim. Allah Allah. Abi ver bir. Ver iki. Ver üç. Hiç yapmadığım bir şey yapacağım. Anvil'i alıp gideceğim abi. Anvil'imizi aldık gidiyoruz. Hemen yolda giderken yakmalıklardan birini gönderiyoruz. Ve yakıyoruz. Şurayı kapatalım abi. Şurayı kapatalım abi. Abi. Üzme bizi abi. Lan dokuz geçme ha. Abi. Tık dedik. Bunu da yakıyoruz. Şimdi V B'yi koyuyoruz. Tirin asas çok zor. Çok çok zor. Ama deneyeceğiz. Ya batacağız ya çıkacağız. Ya batacağız ya çıkacağız. Bir preview daha yapıyoruz abi. Merdivenden çıkarken çat dedik gönderdik. Evet gönderdik. Şimdi bundan sonra yapılabilecek en güzel hareket ne biliyor musunuz gençler? Allah'a emanet. Dostlar hepinize günaydın, selamlar. Sabah J R'sinden çıktık. J R'ye girdim. Ee, çünkü bir artı bir artı bir diyorum. iki x etkinliği geldi. Elimden geldiğince J R'leri kaçırmamaya çalışacağım artık. Girdiğimiz ikinci J R ve win. dört silver gem. Allah bereket versin. Elimden geldiğince bütün J R'lere girmeye çalışacağım bundan sonra ve bugün ee, Cuma sekiz Nisan saat sekizi üç geçiyor, beş geçiyor diyelim. Bugün bütün görevleri yapıp çarı seksen level yapacağım. Ondan sonra da üstüne ufaktan artık Mithril'de cartı curtu bir şeyler yapmaya başlayacağız. E, şart olmaya başladı artık. <laughs> Takılırım Mage'de unuttum, o yüzden bunlarla girmek zorunda kaldım. <laughs> Küfür etmeyin. Sonuçta aldık. Deva'ya kadar rahat bir şekilde geldik. Deva'yı keserek aldık.
Bundan sonra J R'lere gireceğiz abi. Elimden geldiğince dediğim gibi kaçırmamaya çalışacağım. İki tane J R'ye girdik. iki tane win aldık. İtemlerimizi hemen bankamıza kaldırıyoruz abi. Premium bitene kadar yirmi iki gün boyunca etkinlikten kazandığım hiçbir şeyi satmayıp bu sayfada biriktireceğim. Etkinlikten aldıklarımı sadece burada biriktireceğim. Ondan sonra satacağım. Bakalım ne kazandığımızı göreceğiz. Kendinize iyi bakın şimdilik. Artık X P'yi kasmaya başlayacağım. Ben oraları göstermeyeceğim. Yeter. Sıkıldınız biliyorum. Farklı bir durum olursa tekrar görüşürüz arkadaşlar. Abi bir hevesle bir heyecanla B D V'ye giriyorsun. Bir şey yapacaksın diye. Adamlar geliyor. Saçma sapan küfür ediyorlar. Küfür ediyorlar, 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 ediyorlar. Aptal aptal konuşuyorlar. Bu konuşmaların ardından da gidip Alt F dört çekip oyundan çıkıyorlar. Ya canım kardeşim, Alt F dört çekeceksen, B D V'ye girip savaşmayacaksan, iki N P kaybettin diye ortalığı elli altıya vereceksen bu etkinliğe katılma. Girme. Bu kadar basit, girme ya. Kimse senin kafana silah dayamıyor bu B D V'ye gireceksin diye. Girme. Girip de bizim hakkımıza niye giriyorsun canım kardeşim? Girme. Yazık günah ya. Yazık abi, vallahi yazık ya. Dostlarım hepinize selamlar. Uzun uğraşlar sonunda çok şükür. Çarımız artık seksen level olacak. Aska'ya baktım. Bloodstone görevi varmış. on bir buçuk milyon X P. Allah'ım şaka ya. Vallahi şaka ya. Abi çar D C yenir mi ya? Ulan bir şey anlatıyoruz şurada ya. Şurada bir şey anlatıyoruz. Level alacağız. Ayıp ya. Abi şunu birlikte verelim. Allah'ım yarabbim gene alamadık. Kafayı yiyeceğim. Ne kadar lazım? iki buçuk milyondan fazla X P lazım. O zaman sana güle güle. Burada ne var? Skolar görevi var. üç yedi yüz elli. on skolar. Neyse kolaymış. Şunu hemen keseyim de. Belki bu sefer level alırız. Dostlar görev vermeye geldim. Ne olur bu sefer level al. Allah'ım çok şükür sana geliyorum ya Rabbi. Güzel. Şimdi hemen şuradan statımızı verelim abi. Hemen şuradan üçlü defimizi açıp kritiğimizi açalım. Tamam, kritiğimiz gelecek baba. Şu şurada kalsın, şunu çıkar. Şş, yok abi sen lazımsın. Hemen bir skill düzenlemesi de yapalım şöyle. Tamam. Şöyle yaptık mı? Çiçek. Şimdi hemen şuradan seksen level skill, e, görevimizi de alalım.
Kaç tane istiyormuş abi? on beş toz nedir ya? on beş toz nedir ya? Ben hemen birdeyken bir sağa sola sorayım. Varsa eğer satan alayım. Yoksa ikiye geçerim. Beraber açarız kritiğimizi. Dostlar biz birde aradım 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 bulamadım. O yüzden ikiye girdim. dört taneyi altı yüz elli K'dan aldım. Bir de geri kalan on bir taneyi on bire mi aldım? Yani fazlası arkadaş. Neyse, hiç morali bozmuyoruz abi. Çünkü artık kritiğimiz var. Sen sana da S V'ni vereyim varmış. Allah'a şükür artık kritiğimiz var. Tamam. Bu dakikadan sonra rahat rahat J R'lere de gireriz. B D V'lere de gireriz. Rahatımıza bakarız. Şimdi bırakmayacağım tabii böyle. X P kazandayım zaten. Hemen bire gireceğim abi. Drakelerin olduğu gibi duruyor. Günlük görevimi alacağım. Drakilere gireceğim. Drakilerden çıktıktan sonra dropları da gösteririm size. Dostlar müthiş bir şansla başladık. İlk hakkımızın ilk mobundan V B ile başladık. Bu demek oluyor ki hiçbir şey atmayacak. Tekrar drop atarsa göstereceğim. Dostlarım hepinize günaydın. Sabah yedi kırk J R'sine girdik. Bir ses sorunu oldu, o yüzden videonun üzerine ekliyorum sesi, kusura bakmayın, mikrofonla alakalı problem oldu. Abi yedi kırkta girdiğimiz J R'ye, tıkladığımız J R'ye yedi ellide girdik, sekizde bitirdik. on dakikada devaya kadar kestik. dört silver'ımızı bir green gemimizi aldık. Mis gibi. Öyle bir takıma denk geldik ki harbi diyorum. Müthiş bir takımdı. Yani Doom Soldier'ları falan worm gibi döndü adamlar. Ya, <laughs> en mülayim bendim arada, garibim. Neyse güzel oldu. dört silver'ımızı bir green'imizi aldık. Bankada da on tane silver oldu. on silver, bir blue, üç green, beş black. Gayet güzel durumda. Ee, dün Drakilere girmiştim biliyorsunuz. Ee, Drakileri yapacağım demiştim. Ama belimde inanılmaz bir ağrı var. Hala ağrıyor. O yüzden devam etmedim. Yatarak oynamaya başladım. Baktım bir kırmızı kutu var. üç tane kırmızı kutu var. Gittim üç tane kırmızı kutuyu kırdırdım. Bir tane Raptor, bir tane de Warrior çitin ayaklık düştü. Sonra e, Draki'nin ilk hakkının ilk mobundan bir V B almıştık. Bir şey olmayınca dedim ki en azından o V B'yi de basayım. Onu da artı altıya bastım. Şimdi onu da gösteririm zaten. Ben biraz ileriden gidiyorum. Bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi char seksen oldu. Artık kritiğimizi de açtık. Ee, seksen üçe kasacağız tabii biz bu char'ı. Yani seksen üç kastıktan sonra da rep basmak için görevleri falan yapmaya başlayacağız. Rep basacağız. O şekilde bu char'ı kasmaya devam edeceğiz sıfırdan.
O süre zarfında da yanda bir e, asasımız vardı. elli bir level biliyorsunuz, bahsetmiştim. Çitinleri de o yüzden bankaya koymuştuk zaten. O çitinleri o çarın üstüne aktaracağım. E, artık Ardream'da far yap-, farm yapmaya başlayacağım. elli birde level elli beş yaparım onu hemen zaten. Ardream'da farm yapmaya başlayacağım. Ardream map'ine daha önce hiç girmedim, bilmiyorum ne durumda olduğunu, o yüzden e, net bir şey söyleyemiyorum ama yapmaya, farm yapmaya başladığımda size zaten bilgilendirmiş olacağım. Mage'imiz de şu anda altmış dokuz level, onu da yetmiş dokuza kastıktan sonra yetmiş dokuzdan sonra devam etmeyeceğim. Şu C Z chat görevlerim vardı, onları bitirip X P kasacağım. Bu C Z chat görevinden sonra da görev yapmayacağım. Taksiye bırakacağım. İşte, e, Geni'ye X P'ye bırakacağım. Artık bir şekilde X P kasmaya başlayacağız. Bu şekilde devam edeceğiz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Yine bir aksiyon yaşarsak, bir şey güncellenir, bir fikir değişikliği yaparsak bilgilendirme yapacağım zaten. Kendinize iyi bakın.